قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفاني علم ربي
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. Emma ba'd. Değerli kardeşlerim, bugün Arapça öğreniyorum serimizin inşallah 23. dersine ulaşmış bulunuyoruz. Bugünkü konumuz değerli kardeşlerim İ'rabul faili. İ'rabul faili yani failin, öznenin değerli kardeşlerim irabı üzerine olacak Allah'ın izniyle. Bu konuya daha önce aslında değinmiştik. Fakat bugün Allah nasip ederse ana bir başlık altında değerli kardeşlerim değinerek konuyu biraz daha netleştireceğiz Allah'ın izniyle. Değerli kardeşlerim, unutmayalım ki fail, özne her zaman cümlede merfu bir konumda gelir. O halde failin Türkçe'de özne olduğunu bileceğiz. Yani işi yapanı, eylemi yapanı fail olarak değerlendireceğiz değerli kardeşlerim. Aynı şekilde failin her zaman cümlede merfu bir konumda geldiğini de bileceğiz kardeşlerim. Yani merfuluk demek ötüreli okunur bir şekilde gelmesi demektir değerli kardeşlerim. Raf alameti bakınız müfret, cemi teksir ve cem-i müennes salimde dammedir. O halde bunu çok iyi bilmemiz lazım. Raf alameti failin cümle içerisinde eğer müfret ve cemi teksir ve cemi müennes salim ise dammedir. Yani ötüreli gelir kardeşlerim. Musenna'da eliftir. Cemi müzekker salimde ise değerli kardeşlerim vav'dır. O halde yeniden tekrarlıyorum. Failin cümle içerisinde raf alameti değerli kardeşlerim eğer müfret, cemi teksir ve cemi müennes salim ise dammeli gelir. Eğer musenna ise elif gelir. Eğer cemi müzekker salim ise de değerli kardeşlerim vav ile gelir. Bunu bu şekilde bilmiş olalım. O zaman fail, dikkat ederseniz kardeşlerim, cümlede farklı alametlerle gelmektedir. Birinde dikkat edin damme, birinde elif, birinde de vav'la gelmekte değerli kardeşlerim. Bunlara dikkat etmek gerekir. Ben bunu biraz daha kolay anlayabilmeniz için bir şema içerisinde çizdim kardeşlerim. Dammeli geldiği hal neredir? Bakınız kardeşlerim, yani dammeli geldiği durumlar eğer müfred ise Cemu teksir ise, cemu müennes salim ise, yani dammeli olduğu, ötüreli okunduğu yerler buralardır. Müfret geldiğinde, cemu teksir geldiğinde, cemu müennes salim olarak geldiğinde failimiz damme üzerine mebnidir. Yani sürekli ötüreli okunur bir şekilde gelir değerli kardeşlerim. Peki elif halinde nasıl gelir? Yani raf alametinin elif olduğu halde nasıl gelir? Musenna olduğu zaman kardeşlerim, yani ikil bir durumda geldiği zaman. Peki raf alametinin vav'la geldiği durumlar nasıldır? O da cemi müzekker salim değerli kardeşlerim. Şimdi buna örnekler verelim Allah'ın izniyle. Birinci örneğimiz Estağfaral mu'minu rabbehu. Estağfara bağışlanma istedi, talep etti. El mu'minu mümin, rabbehu Rabbinden, mümin Rabbinden bağışlanma istedi. Burada estağfara fiil mazi mebni alel fetha. Peki burada istiğfarda bulunan, bağışlanma talebinde bulunan kimdir? El mu'minu, yani mümindir. Burada el mu'minu diye değerli kardeşlerim faildir. Ve burada müfrettir. El mu'minu müfret, yani tekil bir kişidir. Ve müzekkerdir dikkat ederseniz. O halde biz demin kaidemizi ortaya koyarken ne demiştik? Eğer demiştik failimiz böyle el mu'minu yani müfret bir isim olarak gelirse, bakınız burada yeşil renkle burayı renklendirdik. O failin değerli kardeşlerim raf alameti dammeli gelir. Bakınız dammeli gelmiş, yani ötüreli okunur. El mu'minu, el mu'minu. Yani burada fail dammeli geldi. Zaten fail cümle içerisinde her zaman merfudur. Ve raf alameti müfrette ise ötüredir kardeşlerim. Bakınız burada işaretle de bunu göstermişiz. Peki ikinci örneğimize geçelim. Vakafal huccacu bi arafati. Vakafal huccacu bi arafati. Vakafa, vakfa durmak demektir kardeşlerim yani. Vakfa durdu. El huccacu yani hacı, hacılar, bi arafat, Arafat'ta. Dikkat ederseniz burada vakafa durdu, yani vakfa durdu. Kim durdu diye sorduk. El huccacu. El huccacu. El hacci değerli kardeşlerim müfret. Ama el huccacu onun çoğulu. Cemu teksir. Dikkat ederseniz burada zaten yazmışız kardeşlerim. Cemu teksir.
Peki burada el-hüccacu fail ve burada merfu olarak gelmiş ve raf alamete dikkat ederseniz dammedir. Cemu teksir bir şekilde gelirse failimiz, o zaman failin raf alameti dammeli gelir. Bakınız, bir, müfret durumda gelince dammeli geldi. İki, cemu teksir halinde geldiği zaman fail dammeli geldi. Üçüncü ve son olarak dammeli geldiğinin haline de şu örneği verelim kardeşlerim. Arda'atil validatu evladehunne. Arda'atil validatu evladehunne. Ne demek arda'at? Yani emzirdi. Kim emzirdi? Burada te'tenis annelerin emzirdiğini haber veriyor. Anneler evladehunne yani evlatlarını emzirdi. Anneler evlatlarını emzirdi. Arda'a fiilin köküdür. Arda'at ise buradaki sonundaki t, te'u te'nis değerli kardeşlerim. Yani annelerin emzirdiğini ifade eden, ona işaret eden te'u te'nis diyoruz. Dişilik t'sidir. Daha önce üzerinde de durmuştu. Peki burada emziren kim kardeşlerim? El validatu, anneler. Yani burada anneler emziren. Dikkat ederseniz el validetu müfred ama bunun cemi müennes salimi nasıl geliyor? El validatu. El validatu. Müfredi neydi kardeşlerim? El validetu. Ancak bunun çoğulu cem müennes salime nedir? El validatu. Dikkat ederseniz yeşil renkle işaretlemiş olduğumuz yere bakınız. Burada cem müennes salim yani faildir. Fail merfu ve raf alameti nasıl gelmiştir? Dammeli gelmiştir kardeşlerim. O halde burada da aynı şekilde nasıl müfrette dammeli geldiyse, nasıl cemu teksirde dammeli geldiyse ve cemu müennes salimde de dammeli geldi. Yani fail her zaman cümle içerisinde değerli kardeşlerim merfudur ve raf alameti ise burada dammedir. Burada raf alameti damme iken değerli kardeşlerim musennada, yani musenna dediğimiz ikil olarak geldiğinde, tekilde bu durumda geldi ama ikilde ise el elifu dediğimiz değerli kardeşlerim raf alameti olarak gelecek. İşte burada ikinci örneğimize bir bakalım. Yani ikinci örneğimiz derken musennanın birinci örneğine bakalım inşallah. Kâmet talibani. Kâmet talibani. İki öğrenci kalktı. Kâme fiil mazı mebni alel fetha. Et talibani. Dikkat ederseniz burada yeşil renkle işaretledik kardeşlerim. Buradaki elif değerli kardeşlerim raf alametidir. Et-talibani, et-talibu müfret. Et-talibani değerli kardeşlerim müsenne. Et-tullabu cemu teksir. O halde burada et-talibani faildir. Merfudur ve raf alameti ise burada dikkat ederseniz eliftir değerli kardeşlerim. Diğer örneğimize geçelim. Cem-i Muzakker Salim'de ise değerli kardeşlerim raf alametimiz el-vav'dır. O halde Cem-i Muzakker Salim'de raf alametimiz nedir? El-vav'dır. İşte örneğimiz fâzel muhsinûne. Fâzel muhsinûne. Fâze geçti, başardı, kazandı. El muhsinûne. İyiler. İyiliksever olan insanlar kazandı. Yani iyilikte bulunanlar, hayırda bulunanlar kazandı. El muhsinu müfret. El muhsinani müsenna. Ve cem-i muzakker salimi çoğulu ise el muhsinun. Dikkat ederseniz burada vav değerli kardeşlerim cem-i muzakker salimin raf alametidir. El muhsinun yani burada geçenler, kazananlar kim? El muhsinun. El muhsinun burada fail. Peki bu fail ise merfu gelmiştir. Raf alameti nedir burada? Dikkat ederseniz yeşil renkle işaretlemiş olduğumuz buradaki vav raf alametidir. O halde cem müzekker salimde failin merfu geldiğini ve onun da raf alametinin de vav olduğunu değerli kardeşlerim burada görüyoruz. Elhamdülillah. Şimdi el kaidemizi ortaya koyalım ve dersimizi bitirelim. El kaidetu ilke. Yurfa'u raf edilir. El fa'ilu fail. Ve alametu raf'ihi ve raf alameti ise şu aşağıda verdiğimiz değerli kardeşlerim metindir. Yani bakınız ve alametu raf'ihi ed-damme. Dammeli olarak geldiği yerler şunlardır. Yani raf alameti olarak dammeli geldiği yer izâ kâne mufreden müfred ise ev cemu teksir yani cemu teksir ise ev cemu müennes salim yahut da cemu müennes salim ise bu durumda dammeli gelir. Güzel. Bunun üzerinde durmuş oldu. İkincisi ise el elifu yani fail merfu gelir dedik ama musenneda ise raf alameti ise nedir kardeşlerim? Eliftir. İşte burada onu da beyan ediyoruz. İzâ kâne musenne. El vavu yani vav halinde gelir. Yani fail merfudur.
Ve cem-i muzekker salimde ise değerli kardeşlerim raf alameti olarak vav gelir. İzâ kâne cem muzekker salim. Bakın burada da bunu beyan ettik. El vavu izâ kâne cem muzekker salim, yani cem muzekker salim halinde geldiği zaman, çoğul olarak cem muzekker salim olarak geldiğinde nedir failin raf alameti? El vav'dır değerli kardeşlerim. İnşallah bugünlük bununla da yetinelim. Önümüzdeki inşallah dersimizde buluşmak ümidiyle Allah'ın rahmeti, bereketi ve selamı sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Rabbim bizleri sevdiği ve razı olduğu dinden uzaklaştırmasın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.